Kasaptan et ya da ürün alırken nelere dikkat edersin?
Yani bozuk olmamasına dikkat ederim. Fiyat bir de. O kadar.
Yani gireceğim, bakacağım temiz mi temiz değil mi, taze mi taze değil mi, öyle bir şeyler yani.
Temiz ve hijyenik olacak yani. Başka pek alınmaz diye düşünüyorum.
Yani en önemli kriter bir kasabın temiz ve hijyeni olması.
Evet.
Neye dikkat ederim? Başak Burcu'yum. Titiz, oranın temizliğine dikkat ederim. Ha bu.
Fiyat?
Fiyatlara tabii dikkat ederim ya.
Valla yani fiyat. Fiyata göre.
Bir kasaptan ürün alırken nelere dikkat edersin?
Temizliği, hijyenik olması, güvenilir olması ve fiyatı.
Peki, teşekkür ederim. Bak bu kadar. Kasaptan ürün alırken nelere dikkat edersiniz? Yani bir kasapta olması gereken özellikler sizce nedir?
Yani ilk başta şöyle bir şey. Mühürlü et olmasına çok dikkat ediyorum. Yani dişi koyun, yani dana falan.
Evet, et hayatımızda vazgeçilmez ürünlerden birisi. Ama çok dikkat ettiğimiz konular da var. Zaten ekip arkadaşlarımız Sakarya'nın çeşitli yerlerinde dolaştı ve insanlara kasapları sordu. Daha doğrusu nasıl bir et arzu ediyorsunuz? Bir kasapta aradığınız nedir? Aslında kasap dememek şarküteri anlamında ya da et ürünleri ne demek gerekir çok bilmiyorum ama eti hepimiz çok seviyoruz. Sizlere sorduk ve Serdivan'da Kekik Et'e geldik. Kekik Et yeni açıldı, henüz bir hafta 10 günlük bir işletme Serdivan'da ve çok da ciddi rağbet görüyor. Buranın en önemli avantajı çok çeşitli ürünlerin olması, hem ekonomik ürünlerin olması hem de kaliteye dikkat etmeleri. Bence hem ekonomi hem kalite ve güven son derece önemli. İşte aradığınız soruların cevaplarını bulacağımız bir isim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tam da böyle yakışıyor konsepte.
Teşekkür ederim.
Çok net bir soruyla başlayayım istersen. Biz neden Kekik Et'e gelip et alalım?
Birincisi biz etlerimiz tamamen kendi üretim besihanemizde, belediyenin mezbahasında kesiliyor. Gayet resmi ve hijyenik koşullarda besi yapıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında spesiyel çeşitimiz çok geniş. Her istediğiniz kalitede kuzu ve dana ürünlerimiz mevcut. Artı şarküteri bölümümüz.
Hı hı.
Şarküterimizin farkı et ürünlerimizi tamamen kendi imalatımız. Salam, sosis, jambon, füme et, sucuk grupları.
Bunlar değil mi herhalde?
Bunlar spesiyel ürünlerimiz.
Hı hı.
Bir de şarküteri bölümümüz tam karşıda. Bu Sakarya'da bir ilk.
Tamam.
Tamamen natürel, doğal. Kendi çiftliğimizden ürettiğimiz kendi hayvanlarımız. Belediye mezbahasında kesilmiş. Faturalı, resmi ve hijyenik.
Peki, çok güzel bunlar ama sorduk ya hani dışarıda vatandaşlara. Fiyat da çok önemli. Şimdi burası çok lüks bir yer baktığınız zaman gerçekten çok hakkını vermişler yapanlar, çalışanlar. Ama fiyat hani böyle insan o lüksü görünce ya burası çok pahalı mıdır diye korkar ya.
Doğru söylüyorsunuz. O konuda bir algı var insanlarımızda, dış mekanda böyle lüks görünen yerlerde fiyat yüksek midir diye bir algısı var ama kesinlikle değil. Piyasanın %20, %30 altındayız. Çünkü konuşmamın başında söylediğim gibi biz üreticiden alıyoruz. Kendi çiftliğimizde belediyenin resmi mezbahasında kesim yapıp tamamen hijyenik, faturalı spesiyel çeşitlerimizle servis yapıyoruz.
Bu.
Kaliteli antrikotu anlamak için iki kritere dikkat ediyoruz. Eti pembe, yağı beyaz ve dokunduğunuz zaman da yumuşak kıvamda olması, dinlenmiş olması gerekiyor. Biz vakumda semi-age denen yaş dinlendirme metoduyla vakumda 3 gün dinlendiriyoruz.
Hı hı.
Her gün vakumunu değişip etin suyunu kuruladıktan sonra kesip servis etmeye başlıyoruz. Izgarada iyi pişmiş danada en güzeli orta yağlı antrikottur. Yağsız etler az az orta, yağlı etler iyi pişmiş tercih edilir.
Hı hı.
O yüzden size antrikot önerdim.
Ne kadar bunun kilosu şu anda? Antrikot.
240 TL.
240 TL. Hı hı. Peki bir kuzu etinin nasıl olması lazım? Yani çünkü çok da tercih eden var.
Tabii. 3 kritere dikkat ediyoruz kuzu etinde de. Yağı beyaz, eti pembe, kemiği ince olacak.
Hı hı.
Danada ve kuzuda bu 3 kriter önemli. Yağı beyaz, eti pembe, kemiği ince.
Süper.
Etin pembeliğinden besinin kalitesini, kemiğin inceliğinden hayvanın yaşını, yağın beyazından da kalitesini yine öğrenmiş oluyoruz.
Süper. Peki sucuk olmazsa olmazlarımızdan birisi. Açıkçası sizde sucuk da var galiba.
Evet, sucuk da var.
Nerede sucuk arkadaşlardan rica ederim. Hazırda var mı sucuk?
Hemen şu şarküteri.
Oradan bir sucuk rica edelim. Sucukta neye dikkat edeceğiz?
Sucukta yedikten sonra bir susama hissi hissetmeyeceksiniz. O da kaliteli tuz kullanılarak yapılan sucuklarda mümkün.
Hı hı.
Sucukta genelde kaya tuzu veyahut da başka tuzlar kullanılıyor. O tuzlar çok lezzetli olur.
Evet. Bu da özel sucuklardan.
Tabii bu bizim ürünlerimiz deniz tuzundan imalat, en hafif, en sağlıklı tuz. Deniz tuzunun arıtılmasıyla elde edilen deniz tuzundan üretiyoruz. Bisküvi kıvamında, kraker kıvamında sucuk.
Neler söyleyeceksiniz Sakaryalılara? Neden gelsinler son kez size? Kapatalım öyle de.
Kalite ve fiyatta iddialıyız. Damak tadına güvenen, gerçekten kaliteli ve lezzetli et tüketmek isteyenleri bir kere denemesini rica ediyoruz. Bizim ette en büyük problem eti doğru kesmek ve doğru pişirmek. Biz de bu konuda iddialıyız. Üreticiyiz. Kendi besihanemizden alıp burada canlı yayında televizyonda izleyebilirler. Gerçekten kendi çiftliğimizden belediyenin mezbahasında kesim yapıp natürel hijyenik koşullarda dinlendiriyoruz. İşlenmiş et ve sade et ürünlerinde iddialıyız. Bir kere denesinler. Sakarya'ya büyük bir yenilik kattığımızı düşünüyorum. Eti kesmek ve pişirmek Püf noktası pişirmek konusunda da yardımcı olacağımızı düşünüyorum. Şöyle ki ızgara etlerde biz burada tuzunu yağını atıp ister vakumluyoruz, isterseniz tabakta sade şekilde pişmeye hazır halde servis ediyoruz.
Bakın bazı laflar sadece söylemde kalmıyor. Çok önemli bir şeyi ifade etti Şeref Bey. Dedi ki biz ürünlerimizi besi çiftliğinden, kendi besi çiftliğimizden alıyoruz. Evet, ne var? Besi çiftliğimizden alıyoruz. Ama bunu ispat etme durumları da çok net bir şekilde. Buraya geldiğiniz zaman Serdivan'daki Kekik Et Restoranı'na ekranda canlı yayında hayvanların işte kesimhane görebiliyorsunuz. Dolayısıyla her söz bir belgeyle, bir delille ispatlanıyor. Çünkü söz söylemek kolay ama ispat etmek zor olabiliyor. Kekik Et'te Serdivan'da bunu çok net olarak görebiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Güven duygusunu, fiyatlardaki ekonomikliği ve en önemlisi bol çeşidi. Siz de gelin. Hoşça kalın.